Bitmemiş bir masal sanki onlarınki. Çok güzel başladı, güzel devam etti. Gitgide stres arttı, kavgalar çoğaldı. Aslında hayattaki ayrılıkların da böyle kademe kademe böyle geldiğini fark ediyorum. İnşallah onlarınki öyle olmaz. Dün biliyorsunuz Ramazan geldi, pek çok şey anlattı. Bugünse Gülden burada. Gülden gelir misin yanıma? Hoş geldin kuzum. Gel, gel. Ay özledim ben seni.
Ben de çok özledim.
Oh. Ay bir şey söyleyeyim mi? Sizi böyle tek tek görmek bir garip geliyor bana ya. Hep böyle sizi yan yana görmeye alıştım ya. Peki Gülden, şimdi dün Ramazan geldi. Anlattı, hepsini izlemişsin.
Evet, üzüldüm de çok.
Ama ben üzüldüm. Ama o da üzgündü. Şimdi bir izleyelim neler söylemişti. Çünkü sana hitaben de pek çok şey söyledi. Zaten soru işaretleriyle aslında bizi bıraktı ve gitti. Galiba onları da sen tamamlayacaksın. Önce Ramazan'ın dün neler söylediğini bir izleyelim.
Gülden, burada sana son kez sesleniyorum. Birkaç gün sadece konuşmadık diye, telefonlarına bakmadım diye çocukça bir şey yaptın. Yani yaka paça bütün çeyizleri, her şeyi mahallenin önüne yığdın. İkimiz de çocuk değiliz. Eğer gerçekten bitirmek istiyorsan bunu medeni bir şekilde yapalım. Çünkü bunun yani affı olacak bir hareket değil bu. Ben seni herkese karşı savundum. Kardeşime karşı savundum burada, anneme karşı savundum burada, abime karşı, burada dayım o kadar sana laf söyledi, burada yok bilmem kuaför parası diye her şey için seni savundum burada. Yeri geldi tartıştık, yeri geldi zıt olduk ama ben seni her zaman savundum burada. Bu kadar zamanda burada olmanın sebebi de buydu. Birbirimize değer verdiğimizi düşündüğüm için. Benimle evlenir misin?
Evet!
Ama bugün hiçbir şekilde beni hiçe sayarak o çeyizleri kapının önüne attın ve yüzüğü vermedin ya. Her şeyi bıraktın, benim aile hayatı olan yüzüğü bana geri vermedin. Vermeyeceğim diyorsun bir de. Bu işi yapacaksak yapalım. Yani olacaksa da olsun, olmayacaksa da bitsin o zaman. Ben gerçekten çok yoruldum. Baskılarından, bağırmandan, çağırmandan, seni sürekli böyle tatmin edemememden. Ya çözeceksek çözelim ya da bitirelim artık. Ben artık çok doluyum.
Evet, son sözleri bunlardı Ramazan'ın. Gülden, bana baştan anlatır mısın yavaş yavaş? Şimdi siz buradan, aslında sen devam etmek istiyordun. Sen de şaşırdın en az benim kadar.
Evet. Hı hı.
İstemediğini söyledi Ramazan. Aslında birinci olduğun hafta bu üçüncü birinciliğindi.
Evet. Evet.
Ve ayrılmak zorunda kaldınız. Çünkü siz bir takımsınız. Biriniz istemeyince ne yazık ki takım bozulmuş oluyor. Sonra ne oldu Gülden? Arabayla gidişini de gördük. Sen tek başına gittin. Seninle gelmek istemedi. Gerçi onu anlattı niye gelmek istemediğini duymuşsundur.
Konuşup çözmek istedim. Ama hep yanlış anlaşıldım. Şöyle yanlış anlaşıldım. Evet, bazen çok agresif, bazen çok sinirlenebiliyorum. Ama bende de gerçekten bir yerlere kadar geliyor. Çünkü bir şeyi birkaç defadan fazla söylüyorum ve hâlâ aynı şeyler yapılmaya devam ediyor. Ramazan telefonlarıma cevap vermedi. Açmadı.
O zaman seninle telefon bağlantısı yaptığımızda durum böyleydi.
Hı hı. Açmadı, cevap vermedi ki zaten açsaydı da fikrim değişmeyecekti. Orada söyledi, evet. O zaman da götürüp bırakacaktım. Çünkü ben ona en başından söyledim. Bana buraya gelirken söyledim. Dedim ki, Ramazan böyle böyle bu olay hiçbir şekilde duyulmasın. Çünkü ailem bilmiyordu.
Hangi olay duyulmasın?
Daha önceden sözlü olduğu.
Ha.
Bilmiyorlardı. Ha, bu bir kusur mudur, şey midir? Değil. Ama bu en başından saklandı. Şimdi ben nasıl açıklayacağım aileme? Bir sürü kişi de gördü, açıklayamadım da ve kesinlikle şu an istemiyorlar denilen şu. Gelinliğinde böyle bir cümle edilmiş, bunu da ekranda öğrendik. Şimdi de öncesinden sözlü olduğunu biliyoruz, bunu da ekranda öğrendik. Bizim hiçbir şekilde o aileye, Ramazan'a güvenimiz kalmadı. İstemiyoruz. Ben bunun üzerine ne diyebilirim?
Şimdi bu cümleler ailene ait. Senin kalbin ne söylüyor Gülden?
Aynen öyle.
Önemli olan o.
En başından beri hep söyledim, hep söyledim. Yapma, yapma, yapma. Ailemi babasının yerine koyduğunu söyledi, babamı saygısında kusur etmediğini söyledi. Ama bazı yerlerde dinlenmesi gereken şeyleri o da dinlemedi Zahide Hanım. O yüzden hani babam kesinlikle artık benim Ramazan'a verecek kızım, o aileye verecek kızım yok dedi.
Gülden, bana sadece annenin ve babanın söylediklerini söylüyorsun. Ben senin fikrini soruyorum.
Senin yüreğinde, kalbinde Ramazan bitti mi? Çünkü önce açmamış telefonları, sonra da sen açmamışsın, mesaj yazmışsın sadece.
Çünkü çok kırıldım. Gerçekten kırıldım. Hiç yokmuşum gibi, hayatında hiç olmamışım gibi davrandı. Hani, o diyor ya, işte, çocuk gibi bağırıyor, azarlıyor falan, o da aynı şekilde davranıyor. Belki de programda mı artık bilmiyorum, bir yanlış anlaşılma olmasın, belki de burada çok yıprattık birbirimizi ve artık arkasında durabilecek, dayanabilecek bir şeyim kalmadı ama o yüzük bana onun hediyesi. Onun getirip taktı ve ben hâlâ onu takmaya bile bu arada kıyamıyorum.
Sen onu programda da hiç takmadın.
Hâlâ kutusunda duruyor.
Biz aslında hiç görmedik öyle bir yüzüğü. Keşke hani burada da taksaydın, çok güzel bir jest olurdu ailesine de.
Ya, evet, çok güzel bir jest ama, hani, kıyamadım. O da biliyor benim ne kadar çok bana gelen takıların kutusunu, yazılarımı bile küçüklükten beri beklettiğim bir sandığım var küçük. Orada saklarım, kıyamam.
Orada mı saklıyorsun?
Bütün hediyeler öyle benim için. Benim babaannemden, rahmetliden de kalan, işte, değer verdiğim arkadaşlarım da.
Allah rahmet eylesin.
Öyle. O yüzden, hani, o yüzüğü de vermek istemiyorum açıkçası. Çünkü sevgim bitmiş değil.
Peki Gülden.
Bunun altından da bir yanlış anlaşılma ne olur beklenmesin, ne bir maddiyat ne de başka bir şey olarak. O benim için çok değerli. Ramazan benim için çok değerli. Sonuna kadar savaştım. Savaşmaya da evet devam etmek istiyorum ama bir taraftan ailem, istemiyorum da açıkçası bir taraftan da. Onları kırmak istemiyorum, yıpratmak istemiyorum. Babamın izni olmadan gitmek istemiyorum.
Yani anne baba çok kıymetli, çok önemli. Başımın üstünde yeri var fakat Gülden. Şu yüzük olayını bize nasıl anlattığını bir hatırlatır mısınız Ramazan'ın?
Annem hani sevmiyorum, değer vermiyorum dediği geline bizim aile yadigarı bir yüzük verdi ve o yüzüğü geri vermedi bana. Geri koymamış.
Allah Allah. Emin misin?
Eminim ve sadece bak şunu yazdı, sadece şunu yazdı. Yüzüğü geri vermiyorum.
Allah Allah.
Başka hiçbir şey. Benim cinlerim tepeme, benim yani tamam ya çeyiz verme istemiyorum. Yani istemiyorum o çeyizi. Bana o yüzüğü geri ver. O yüzük böyle hemen verilip bırakılacak bir şey değil o.
Yani Ramazan bu konuda son derece ciddi anladığım kadarıyla. Yani bunları getirmeseydi sadece yüzüğü getirseydi yeterdi gibi bir şey neredeyse bu.
Evet. Ya, sanki
Çünkü çok kıymet verilen bir yüzük bu anladığım kadarıyla Gülden.
Evet. Demek ki artık o, hani, ya devam edelim ya bitsin arkanda duruyordum dedi ya, bence o şu anda daha çok yüzüğü önemsiyor. Beni bitirmiş zaten ki yüzüğü almak istiyor o zaman.
Peki bir kızlara da sormak istiyorum şimdi. Sizde böyle bir şey olsa, duydunuz Gülden'i, geri getirir miydiniz, getirmez miydiniz? Şiva ne diyorsun?
Bence Gülden sadece yalnızca savaşmasın. Çünkü Ramazan buraya geldi sadece yüzük almak için. Özür dilemedi, pişmanım demedi, hiçbir şey demedi. Sadece yüzük istedi. Dedi Gülden mesaj gönderdim, yüzük getir ver. Gülden mesaj cevap vermedi dedi.
Yok vermeyeceğim dedi dedi.
Bence bunu, evet. Bence bunu çok düşün Gülden. Çünkü Ramazan bence her şeyi bitirmiş artık kendi kafasında.
Ve yüzük derdine düşmüş.
Evet.
Öyle mi hissettin Zeynep?
Bence öyle Zahide Hanım.
Ya, yanımda olduğunuz için sağ olun ama ben aynı zamanda gerçekten Alisa, Şiva, Zeynep size de çok kırgınım. Çünkü bir kere olsun nasılsın, ne yaptınız? Buradaki olan olayları da biliyordunuz. Sadece Zeynep sen yazdın.
Evet.
Aramadınız bile. Özellikle o gün telefonda bağlandığımda Şiva burada destek veriyorsun sağ ol. Ama o gün hani hiç gereksiz ben ne kadar kırgınım, neyin derdindeyim, yemeği geçmişim, ne bileyim artık altından bile vazgeçmişim, mutluluğumu yaşayamadım. Sen orada resmen bana kinaye atıp bardak kırdın. O da çok zoruma gitti. Yani
Bak o bölümü de vereceğim şimdi. Şiva aslında nar kıracaktı da nar bulamadı. Ama ben de söyledim şimdi. Madem burada arkadaşsınız yapmayın böyle şeyler. Ama tutamıyorum da tabii benim kızlarımı. Bir bakın ne olmuştu o gün.
Ne yapıyorsan yap.
Bak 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 nazar nasıl çıkacak?
Şiva saçmalama.
Bak.
Şiva o nazar değil, senin
Onu bir poşete koyup da at bari de dağılmasın.
Şiva saçmalama.
fesatlığının içinden gelenleri yayılacak.
Hazır mısın nazarlar gitmesi için?
Bırak ya aman. Şiva ekranlara oyna biraz daha. Evet, herkes seni tebrik edecek. Yap.
Yapma Şiva.
Tamam.
Yap yap, bırak.
Şiva yapma.
Bırak yapsın Zeynep, bırak yapsın.
3, 2, 1.
Yapma saçmalama. Yapma.
Nazarlar gitsin.
Hayır. Aa!
Allah
Hayır. Aa!
Allah gerçekten kırdı.
Nazarlar.
Gülden'in nazarı çıksın.
Kırdı inan.
Artık Gülden gitti. Gülden artık hayatını orada evde bakarsın bize.
Şiva bir gün bu senin de başına gelebilir biliyorsun değil mi?
Evet ama yaptığımdan pişman değilim.
Ay hala.
Neden? Başkası da olsa yapacaktı Gülden. Bunu benden görme. Ve burada tamam birbirimiz anlıyoruz. Dertler share yap, anlatıyoruz birbirimize ama burası bir yarışma sonuçta. Bir rekabet var.
O rekabette Gülden seni geçmişti biliyorsun.
Şiva
Hem günün birincisinde hem hafta olarak geçti.
Evet ama ben gitsem Gülden aynısını yapacaktı eminim.
Yapar mıydın Gülden?
kesinlikle yapmazdım.
Yapmazdı Gülden.
Yapardın ve ben onu yapmayacaktı Gülden.
Çünkü hayır Şiva burada ben konuşabilir miyim artık?
Bir dakika. Ben konuşacak şimdi. Hayır.
Önce anlatacak. Onu yapmak istesem kendimle 3 kilo nar getirirdim. Hepsini kırardım burada. Yapmak istemedim. Söz verdim ama yapmak istemedim. Sadece sen burada herkes yalan söyledin. Ben seni aradım. Sen dedin ki Şiva ne var? Beni gıcık yapmak için mi aradın dedin. Sonra ben de hayır seni ne yapacaksın, ne yapıyorsun diye aradım. Sen öyle yaptın, ben de onun için sinir oldum.
Peki bundan benim niye haberim yok?
Nasıl ya? Siz kiminle konuştunuz? Birisi aramadım diyor, birisi aradım konuştum diyor.
Hayır ya, beni aramadı.
Yok, Gülden'i ben de aradım.
Hayır.
Aramadı diyorlar ama konuşmadık. Meşgule attı. Herhalde konuşmak istemedi. Ben de mesaj attım. Telefonları açmadığı için konuşamadık. Yoksa hepimiz aradık Gülden'i yani.
Burada asıl önemli olan, benim anladığım kadarıyla Gülden, senin ailen, ki aile çok kıymetli bir şey.
Evet, çok değerli benim için.
Senin artık Ramazan'la olmanı pek tasvip etmiyor gibi.
Evet, etmiyor. Yani istemiyorum.
Ama bu senin kararın olmalı Gülden. Sonra eğer kararın net değilse dönüp de onlara ben pişmanım dediğinde onlar da acı çeker. Senin kendinin karar vermesi lazım. Ama bir şey soracağım. Gerçekten bu yüzük meselesi ne olacak?
Zahide Hanım, onu birazcık zaman istiyorum. Görmek istiyorum ki gerçekten Ramazan yüzüğü mü istiyor? Ona mı değer veriyor? Onun için mi sadece benimle konuşmak istedi? Yoksa gerçekten beni sevdiği ve beni görmek istediği için yüzüğü bahane mi etti? Bu çok ince bir çizgi benim için. Zaten eğer öyleyse zaten o yüzüğün bende kalmasının bir anlamı yok. Ki neden tutayım? Beni sevmeyen bir adamın yüzüğünün bende ne işi var?
İşte bence de öyle. Bence de öyle. Hatta belki de bu yüzüğü vermeme sebebin belki de bu. İçten içten farkına bile varmadan.
İşte ne? Evet, değer vermem, sevmem.
Belki de bu. Peki şöyle yapalım hayatım. Şimdi sen burada geldin konuştun. Ramazan dün geldi konuştu ama böyle olmaz. Bir araya gelin, tamam mı? Yüz yüze şimdiye kadar olduğu gibi medenice varsa bir sıkıntınız birbirinize söyleyin. Bitirecekseniz adam gibi helalleşerek bitirin.
Evet.
Devam ya birbirinizin yüzüne bakacak bir durumda kalın her zaman.
Kesinlikle.
Devam edeceksiniz zaten devam edin, tamam mı? Peki Gülden, teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
İkinizle de konuşacağım ve sizi bir araya getireceğim. Tamam. Tamam mı kuzum benim? Ailene de çok çok selam söyle benden.
Çok teşekkür ederim. Çok seviyorlar sizi.
Ve mutfağa gidiyorum. Kız yapma öyle bak.
Hoşça kalın.
Şu Türk filmleri gibi olduk Gülden.
<chuckles> Ya, <chuckles> hoşça kalın.
Görüşmek üzere bir tanem benim.
İyi yarışmalar.
Çok teşekkür ederiz.